Ergün Diler. Sosyal mesaj. CHP bilen bir dostumla konuştum. 14 Mayıs sonuçlarından sonra tüm ittifakın sarsıldığını söyledi. Ve daha önemlisi CHP şimdi kendi içinde casus avı başlattı dedi. Ne casusu diye sorunca da Kemal Bey tasfiyelere başladı. Kalırsa daha da devam edecek. Ancak işi çok zor. Durumu anladıklarını sanmıyorum cevabı verdi. Israr ettim. Devamı gelmedi. Böyledir bu işler. Sonuçlar arzu edildiği gibi çıkmazsa düne kadar görmediklerini görür olursun. CHP içinde durum böyleydi. CHP'de Kemal Bey'e yakın duran ancak batıda değişik başkentlere yakın isimler bulunmakta. Kılıçdaroğlu da bunları bilmiyor olamaz. Denge kurup herkesi yönetmek istedi. 14 Mayıs gecesi parti içinde yaşanan karışıklık, kargaşa, kaos şimdi birilerinin tasfiyesiyle sonuçlanacaktı. CHP lideri bir şekilde ABD, İngiltere, Almanya arasında denge kurup 300 milyar doları toplayıp burada iktidarı ele geçirmek istedi. Bu konuda belli ki sözde almış gibi. Ancak bir çocuk bile batıda kimsenin kimseye bırakın 300 milyar doları, 3 doları bile karşılıksız vermeyeceğini bilir. Kılıçdaroğlu HDP, Kürt meselesi, bölgedeki değişim ve Türkiye'nin geleceği konularında kimseyi ikna edemedi. Bana kızdılar ancak durum böyleydi. Mesela HDP ile ilgili hiçbir soruya ekranlarda doyurucu cevap veremedi. Geçiştirdi. Daha önce neden aday değildiniz de şimdi öne çıkıyorsunuz şeklindeki sorulara da konjonktür böyle şeklinde cevap veriyordu. Daha önce de yazdığım gibi Kemal Bey'in Batı için gerçek aday olma ihtimali yoktu. Değişimden söz eden 75 yaşındaki bir lider gençleri nasıl peşinden sürükleyebilirdi? Bence mümkün değildi. 14 Mayıs'a Kemal Bey'e gizli açık destek verenlerle onların kafalarının bir yerinde tuttukları gizli hedef noktasından baktım. Batı'nın Erdoğan rahatsızlığı herkesin bildiği bir sırdı. Hem Erdoğan'dan kurtulmak hem de Türkiye'nin yönünü belirlemek ve direksiyona geçmek istiyorlardı. Kılıçdaroğlu dün de sosyal medyadan gençlere sesleniyor ve genç arkadaşlarımın mesajını da aldım. Başım üstüne. Onların kaygılarını gidereceğim diyordu. İyi de nasıl? Bence Kemal Bey'in kaçırdığı yer tam burasıydı. Devamı vardı. Şimdi bir bakalım. Günün sonunda elimizde ne var? Dipsiz bir karanlık. Farkında mısınız? Gençliğiniz bir daha gelmeyecek. 12 günümüz var. Bu karanlık tünelden çıktık çıktık. En büyük kazığı da gençlere attılar. Sizin hiçbir şeye yetecek paranız yok. Bir kahveyi bile düşünmek zorundasınız. Yaşama sevinciniz çalındı şeklinde karanlık bir tablo çiziyordu. Ancak cebinde kahve parası olmayanlar neden Erdoğan'a oy veriyordu diye sormuyordu. İç içe geçen pek çok olay vardı. Yazmak için erken bulduğum noktalar çoktu. Şu an Türk devleti de batılı başkentlerde oyunun içindeydi. Türk devleti kendi rotasını korumak için çaba harcarken, diğerleri de kaptan köşkünü ele geçirmek istiyordu. Kırıcı olmak ve yanlış anlaşılmak istemem. Bu nedenle bütüne The Economist'ten bakalım. 6 Mayıs kapakları itibariyle batıdaki bütün yayınlar Erdoğan'ı hedefe koyuyordu.
En çok ses getirense haliyle The Economist oluyordu. İngiltere merkezli haftalık dergi 2023'ün en önemli seçimi kapağıyla yayımlıyordu. Derginin kapağında Türk bayrağının yanı sıra Erdoğan gitmeli, demokrasiyi kurtarın ve oy verin ifadeleri yer alıyordu. Resmen Erdoğan hedefti. Erdoğan'ın seçimi kaybetmesinin tüm dünyada demokratlara umut vereceği, diktatörlerin seçimle gidebileceğini göstereceği belirtiliyordu. Hem sandık kuruluyor, hem milyonlarca insan oy kullanıyor, ancak Erdoğan onlara göre diktatör oluyordu. Türkiye'deki demokrasiyi düşünüyorlardı. Garip. Peki Suudi Arabistan için ya da Birleşik Arap Emirlikleri için aynı kapakları neden atmıyordunuz? Ya da demokrasi götürdüğünüz Irak'a neden dönüp bakmıyordunuz? Neyse, küresel aklın yansıdığı yayınlar sonucu Kemal Bey kazanacak olursa Batı'da bayram havası esecekti. Doğru mu? Zaten gizlemiyorlardı. Peki kazanamazsa? İşte burada bence ikinci planları ve görünmeyen asıl adayları devreye girecekti. Fırsat bulurlarsa tabii. Batı, Başkan Erdoğan'ın ekonomik olarak ayakta kalamayacağını düşünüyordu. Ekonomik çöküşten sonra gelmelerinin daha doğru olacağını hesap ediyorlardı. Depremle 11 ilin büyük hasar görmesi, cari açık ve enflasyon odak noktalarıydı. Biraz daha açalım isterseniz. Dün de yazdığım gibi Kemal Bey'in 3 Aralık 2022'de Lütfi Kırdar'da yaptığı vizyon toplantısı büyük beklenti meydana getiriyordu. Jeremy Rifkin gibi o tarihten itibaren ortalarda görünmeyen Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden Profesör Doktor Daron Acemoğlu, seçimler ve sonrası hakkında Türkiye'ye dair tespitlerini sıralayıp sahne alıyordu. Acemoğlu ilk tespitinde çoğumuzun Erdoğan'ın siyasi becerilerini ve durumu okuyup kontrol etme yeteneğini bir kez daha hafife aldığı ortaya çıktı. Medya hakimiyeti önemlidir ancak durum onun ötesinde sözlerine yer veriyordu. Sonra ise vitesi artırıyordu. Profesör Doktor Daron Acemoğlu konuyu ekonomiye getiriyor ve endişelerden biri ekonomik krizin bence durumun ciddiyetini tam olarak anlamış gibi görünmeyen bir muhalefet hükümeti iktidarında gelmesi ve CHP ile diğerlerinin itibarını zedelemesiydi. Şimdi bunu bozan AK Parti ekonomiyi düzeltmeye çalışacak çıkışıyla önümüzdeki dönemi ifade etmeye çalışıyordu. Yetmiyor, üzerine maalesef AK Parti'nin de krizle başa çıkabileceğine dair bir işaret görmüyorum. Bu görevi üstlenecek çok az kalifiye insan var. Ekonominin ve demokrasinin geleceği için endişeleniyorum sözleriyle noktayı koyuyordu. EYT açılımıyla, emekli zamlarıyla, asgari ücrete yapılan düzenlemeyle TCG Anadolu ile gururlandıran, İHA ve SİHA'larla, yollarla, köprülerle baş edemeyeceklerini düşünenler, Kemal Bey'e gazı verdi. Sonra da kesti. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Twitter hesabından 28 Mayıs sığınmacıları göndermeyeceğim diyenlerle göndereceğiz diyenlerin seçimi olacak. Kalsın diyenler Erdoğan'a, gitsinler diyenler Kılıçdaroğlu'na oy verecek.
Ben nasıl gönderdiysem Bay Kemal de gönderecek ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu da bu paylaşımı beğendi. Bu da küresel akla ilk mesajla başkaldırışıydı. Daha da ileri gidersek sizden kopup HDP'yi yollarım. Babacan, Davutoğlu, Uysal ve Karamollaoğlu'na yardımcılık vermem. Sinan Oğan'a yanaşır, yeni oyun kurarım olarak da okunabilirdi. Zaman daralıyor, mesafe kısalıyor. Başkan Erdoğan ise huzurlu bir şekilde devam ediyordu. Karşı mahallede önünü göremiyordu. İzleyelim, sürprizler olacak gibi. Ergün Diler.
Taha Kılınç. O nefret. Geçtiğimiz cumartesi günü 13 Mayıs bu köşede okuduğunuz Erdoğan'ın Anlamı başlıklı yazımı yayınlanmadan epey önce yazmıştım. Çünkü salıdan cuma gecesine kadar Kudüs seyahatim vardı. Yolculuğun telaşesi icabı yazı için belki vaktim olmaz diye düşünüp gitmeden hazır etmiştim. 4 günlük seyahat boyunca şahit olduklarım İslam dünyası ve Müslümanlar nazarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifade ettiği anlamlara dair yazdıklarımı teyit etti. Türkiye'den geldiğimizi fark eden insanlar bizi sık sık durduruyor, bir kararlılık ve dikte etme eyleminin işareti olarak parmaklarını yüzümüze doğru uzatıp "Sakın ha bir yanlış olmasın, yeniden Erdoğan'ı seçeceksiniz, başka çare yok, dua ediyoruz, sizin selametiniz bizim de selametimiz" diyordu. Mescid-i Aksa'da, Kudüs sokaklarında, El Halil'de, adım attığımız her noktada böyle sayısız hatıra yaşadık. Hatta ziyarette bana eşlik eden bazı dostlar gördüklerine inanamıyor, Araplardaki Erdoğan hayranlığının gerçekliğini sorguluyordu. Oysa tamamen hasbi, tümüyle hesapsız bir sevgiydi şahit olduğumuz. Önceden öğretmeyle veya herhangi bir maddi karşılık üzerinden planlanabilecek şeyler değildi. 14 Mayıs gecesi seçimin ilk turunu Cumhurbaşkanı Erdoğan önde bitirdiğinde yine aynı coşkuyu gördüm. İslam dünyasının her yerinden gelen tebrik mesajlarını, gözyaşı dolu duaları, samimi heyecanları ve elbette sitemleri de. Hak ettiği kesinlikle bu değildi, neden daha fazla destek vermediniz diye sorgulayanlar da çoktu. Erdoğan'ın anlamı yazımda da ifade ettiğim üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan şahsını fersah fersah aşan bir tesir ve misyonla Müslümanların kendi serüvenlerini seyrettiği bir aynaya dönüştü. Bu nokta seçim sonuçlarının da en net izahlarından biridir. İslam dünyasının farklı yerlerinden dostlarımızla hasbihal ederken Türkiye'deki İslam ve Müslüman düşmanı seküler damara dair intibalarını da dinledim. Kimisi öğrencilik yıllarında buradayken, kimisi ziyaretleri sırasında, kimisi de Türkiye'ye dair okumalarında gözlemlemişti bunu. Dolayısıyla dışarıdan bakıldığında Türkiye içindeki siyasi mücadelenin sadece bir seçim meselesi olmadığının, aynı zamanda doğrudan Müslümanların bu topraklardaki istikbalini ilgilendiren bir kavga olduğunun bilincindeydi hepsi. Yapılan bazı değerlendirmeleri bizim buradaki DM yerlinin yapamayacağını belirtmeliyim. Türkiye, din-devlet ilişkileri ve dinin sosyolojinin farklı katmanlardaki tezahürleri açısından çok zengin bir laboratuvar. Halkın bir kesimindeki din alerjisi de dışarıdan bakan biri için bu toprakları anlama adına önemli ipuçları sağlıyor. İslam dünyasında seküler kesimleri din düşmanlığı zaviyesinden sıraladığımızda Türkiye'yi Tunus ve Bangladeş'in izlediği söylenebilir. Eminim bu konuda çok kapsamlı çalışmalar ve mukayeseler yapılacaktır zaman içinde.
14 Mayıs akşamı geç vakit kızlara Meryem ve Sare'yi karşıma alıp ilk kez uzun uzun bu ülkedeki din düşmanı damarını anlattım. Fotoğraf ve videolarla. Evde ve arkadaş ortamındaki sohbetlerde çeşitli örneklere zaten aşinaydılar ama sırf başörtülü oldukları için tartaklanan ve yerlerde sürüklenen hemcinslerini izlemek onları hem çok şaşırttı hem de üzdü. Müslümanlar olarak hafızalarımız çok zayıf, affımız ve merhametimiz bol, kucaklarımız da herkese fazlasıyla açık. Oysa bazı şeyleri hiç unutmamak, hafızayı canlı ve diri tutmak, af mefhumunu israf etmemek ve kucaklarımızı da öyle herkese açıvermemek icap ediyor. Muhataplarımız bu konularda son derece dikkatli, ısrarcı ve bağnaz zira. Kızlarımla sohbetten sonra seçim analizlerini takip ettim epey. Herkes kendi durduğu, baktığı yerden bir şeyler söylüyordu. Açıkçası niye böyle oldu sorusunun en net cevaplarından birinin bahsettiğim seküler damardaki din düşmanlığının Müslüman halkın şuur altında meydana getirdiği nefret ve teyakkuz hali olduğunu düşünüyorum. Bunun hikayesi de epey gerilere gider. Şimdi siz bu yazıyı okurken ben yine Kudüs yollarına düşeceğim nasipse. Mescid-i Aksa'da kimlerin beni nasıl tebrik edeceklerini şimdiden görebiliyorum. Ah keşke bir akşam namazı öncesinde Aksa'nın kapısında yakama yapışıp "Kardeşim sizin ne işiniz var?" ile ondan hayır gelmez diyerek beni paylayan, böylece ülkece attığımız adımları saniye saniye izlediğini gösteren, Türkiye'den gelen birini de koca bir milletin temsilcisi olarak görüp hesap soran o abiye de rastlasa. Taha Kılınç.